Tavşanistan'dan merhabalar arkadaşlarım. Mutlu günleriniz olsun inşallah. Evet, bugün size kimi tanıştıracağım bilin bakalım. Bugün size bahsettiğim kara kızım vardı ya, hani yavruları olmuştu geçenlerde. Onu tanıştıracağım. Evet, üç, iki, bir ve kara kızım. Kara kızım kapkara olduğu için bir şey anlayamayabilirsiniz. <laughs> Kara kızım tekrar hamile, doğum bekliyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen gece paylaşmıştım. Sultan kızımın yuvası burasıydı. Ama Sultan çok dışarıya çıkmaya başladı. Bizim evimizde bir de e, köpeğimiz Maya olduğu için birbirleriyle biraz atışıyorlar. İkisi de rahatsız olmasın diye bu sefer ben de kara kızımı yerinden alıp, o balkondaydı, küçücük bir mutfak balkonu vardı, oradaydı kara kızım. Kara kızımla Sultan kızın yerini değiştirdim. Bu kara kızım zaten hiç e, bu camın üstü açık olduğu halde şu anda hiç çıkmıyor bile. Zaten çıkmaz istemiyor yani kendisi. Hamile de olduğu için tedirgin yani ve çok ürkek bir tavşan kara kız. Şimdi onun da e, Sultan'ı aldıktan sonra burayı temizledim. Altına e, kara kız yaprakları, doğadaki kuru otları falan çok seviyor ve doğum zamanı yaklaştığında bunları alıp e, böyle yuvasına götürüyor. Yuvasında elyaflarla birlikte karışıyor. En son üstüne de tüylerini yolup yavruların üstünü tüyleriyle kapatıyor. O çok profesyonel <laughs> bu konuda. <laughs> Ben de işte böyle ona güzel bir yuva yapmaya çalıştım. Bugün de onun için çalıştım. Şöyle şurada yemini koydum. Şöyle ağaç dalları, kozalaklar. Bakın bunu nasıl kemirmişler. Yani kemirmeyi seviyorlar. Tavşanlarınıza kemirecek bir şeyler verin arkadaşlar. Bakın dallar. Şöyle bir dal parçası koydum. Bakın ucunu <laughs> kemirmişler yani. <laughs> Kara kızın tuvaleti bu. Buraya girip yapıyor. O süzgeç gibi bir şey. Altında da plastik kabı var. Bunu ben kendim yaptım. Gayet de severek hayvan gidip tuvaletini yapıyor. Benim tavşanlarımda bir huy var. Yani süzgeçli hazır tuvaletleri sevmiyorlar. Böyle direkt çam peletinin üstüne gidip yapmayı seviyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Öyle alıştılar. Öyle gidiyorlar artık. Şurada da saksının üstüne bol bol kuru otlar koydum ona.
Bazen yuva yaparken bunları da kullanıyor. Yani genelde yiyor ama yuva yaparken de hani hayvan içgüdüsü işte ot da alabiliyor. Karıştırıyor böyle kendi çapında. Yuvasını yapıyor kara kız. Zaten kara kızımın yavruları olunca ben size eğer yakalayabilirsem çekmeye çalışacağım. Kara kız. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal de. Hı? Dediğim gibi kapkara olduğu için bir şey anlayamazsınız. <laughs> Şurada da suyu var işte sultanımın. Pardon, kara kızımın. Sultanın yeri olduğu için alışkınım yani. <laughs> Bugün de böyle olsun arkadaşlarım. Dediğim gibi size kesitler halinde tavşanlarımı, hayvanlarımı tanıtacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, mutlulukla kalın. Tavşanistan'dan iyi günler hepinize.